YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlere arkadaşlarınızı şaşırtabileceğiniz tam üç tane farklı numara göstereceğiz arkadaşlar. Bence hepsi birbirinden eğlenceli. Hemen başlayalım o zaman Melih.
Tamam, ben başlıyorum o zaman.
Tamam.
Abi başlamadan önce buraların bayağı bir sancı var ya. Bir
Oo!
Ses duydun mu ya?
Ne yaptın sen öyle ya?
İşte arkadaşlar bunu arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. <laughs> Gayet güzel bir numara. E, aslında içimde benim şöyle bir e, plastik bardak vardı. Bunu böyle biliyorsunuz. Bunlardan garip garip sesler çıkar ya. Tam böyle iğrenç kötü e, kemik sesi gibi. Şöyle bak. Gibi.
Gerçek gibi ya.
Gerçek gibi. Evet. Bu ilk numaraydı.
<laughs> Evet, oldukça <laughs> enteresan.
<laughs> O yüzden ikinciyle sen devam edebilirsin.
İkinci numaramız da şöyle arkadaşlar. İkinci numara için gerekli olan malzeme bir tabak, biraz nemli olması gerekiyor tabağın tabanının ve bir yumurta kabuğu, yarım bir yumurta kabuğu görüyorsunuz böyle ee, elips bölümünü aldım. Yumurta kabuğunu çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi dikkatli izleyin. Tabağı bu şekilde ufak ufak oynattığım sürece bu yumurta kabuğu evet hiçbir zaman durmayacak.
Bunu sonsuza kadar yapabilirsin.
Oldukça enteresan, oldukça eğlenceli bir numara.
Sen hızlanıyor mu biraz?
Evet, yani ben hızlandıkça o da biraz hızlanıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu devinimi doğru bir şekilde tutturursanız sonsuza kadar devam edebilirsiniz.
Evet, üçüncü numara arkadaşlar. Üçüncü numara için ihtiyacımız olan şey bir tane kilitli buzdolabı poşeti. Ee, ben bunun alt, alt tarafını böyle kestim. Bir tek üst tarafı var gördüğünüz gibi. Normal bir poşet değil mi? Poşetin e, kilidi daha doğrusu.
Evet.
E, bunu zihnimizle kontrol edebilir miyiz? E, aslında edebiliriz, edebiliyoruz. Onu göstereyim ben. Şimdi abi bak.
Hayda. Peki geri çekebilir misin onu?
Bir çağır, bir, bir, bir çağır bakalım gelecek mi?
Gel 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 gel. Ben yapamıyorum. Demek ki sen yapacaksın.
Sen, sana gel, sana gelmiyor, sana gelmiyor.
Evet, sen bana gelmiyor.
Bir de ben, bir de ben çağırayım. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel oğlum.
Daha kendine doğru.
Gel, gel. Gelmem diyor. Gel. Oğlum gel.
Geleceksin. Aa, geldi.
Geldi.
Evet, Melih'i bu numarasından dolayı kon kontrol edem <laughs> Melih'i bu numarasından dolayı tebrik ediyoruz.
Ama bazen de şey yapıyor mesela yani. Git. <laughs> Ya bu <laughs> hiçbir şey yok zaten.
Peki nasıl yaptın Melih bunu?
Bu çok kolay bir numara zaten. Bu kilitli poşeti kesiyorsunuz. Zaten çok kolay bir şekilde bu parmağınızda bu şekilde oynuyor. Hatta bak.
Evet. Hatta da, da, da yani daha bile sert.
Tamam öyle yapmayacaksın abi. Yaparken işte böyle bir iki numara yapma. Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş.
Şöyle hani daha böyle inandırıcı olması için böyle.
Aynen. Gibi.
Evet.
Gibi. Teşekkür ederim.
<laughs> Oldukça eğlenceliydi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Melih'in kafasındaki linki tıklarsanız tütsüyle duman halkası nasıl yapılır onu öğrenebilirsiniz. Bence o da en az bu numaralar kadar <laughs> eğlenceliydi. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.